Merhabalar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Öncelikle abone olursanız çok ama çok sevinirim. Kanalımı sizler sayesinde büyüteceğim. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Bugün sizlerle myclub parası hakkında konuşacağız. Benim şu an üç yüz myclub param var. Ondan öncesinde Steam'den, eee, iki yüz myclub parası satın almıştım ve şansıma çok iyi bir top açılımı olmuştu. Ronaldo ve Lewandowski gelmişti. Oyun iki Haziran'a kadar, otuz Mayıs'tan iki Haziran'a kadar kapalı kalacak. iki Haziran'da top açılımları ne gelecek şu an ben de bilmiyorum. Ama size şöyle göstereyim. Sözleşme kısmından, e, özel oyuncu. Burada mesela Stroke Defenders bu bitecek. Bir de bu, e, American Ligi ve, e, J Ligi var. Bunun ikisi de bitecek. Ve bundan yeni yenisi gelecek. Benim şurada onlar için, e, hem iki tane, size hemen şuradan göstereyim. üç tane üç yıldızlı, iki ta-, e, <clears throat> bir tane de iki yıldızlı oyuncu top açma hakkım var. Eee, eFootball puanımı biriktiriyorum. beş bin altı bin eFootball puanla alabilecek üç tane çok iyi oyuncu var. Onların yerine göstereyim. <clears throat> Ve G P ile de Mbappe'yi zorlayacağım. Kadrom şu anda da güncel kadrom da bu şekilde. Arada sağ tarafa Griezmann'ı alıyorum. Yedekler de şu an böyle. Kadroyu kurduk neredeyse. Güzel ilerliyor. Arkadaşlar öncelikle ha, buradan sözleşme kısmından bu özel oyuncu listesinde iki Haziran'da yenileri gelecek. Benim üç yüz myclub param var. Buradan top açılımı yapacağım. Videosu gelecek. Ayrıyetten buradan da dört oyuncu alacağız. Kadromuza buradan sadece beş oyuncu, yedi oyuncu katılacak arkadaşlar. yedi oyuncu buradan. Ayrıyetten bir de transferle beraber top açılımı patlaması yaşayacağız. sekiz oyuncu açacağız. Bizim tarafımız bu şekilde. Şimdi mağaza tarafına gelelim. eFootball puanlarından burada oyuncular ögelere kesinlikle eFootball puanlarınızı harcamayın. Ee, günlük girişlerden iki yüz iki yüz, e, eFootball puanını biriktirdim ve şu an, e, Yoga Aspas, Rakitic, Azpilicueta bunların üçünün, üçünden birine sahip olabilirim. Çok az kaldı. bin altı yüz eFootball puanım kaldı şu an. Rakitic'i tercih edebilirim onlar arasında. Şu an bilmiyorum. Şimdi sizin için mesela eFootball parasına geldiniz. Mağazadan buradan Kesinlikle bu arada şey diyeceğim. Böyle web siteleri falan oluyor. E-futbol puanı kasma falan filan diye. Oraya kesinlikle şifreniz falan girmeyin, hesap çalıyor. Onlar, onunla da ilgili videom vardı. Burada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi siz on altı T L'ye yüz myclub parası alacaksınız. Bir tane almak istiyorsunuz. Ama on altı T L yatır, yatıramıyorsunuz sadece. Steam'e en düşük kırk T L yatırabiliyorsunuz. Bunu alırken görürsünüz. En düşük kırk T L yatıracağınız için burada, e, sıkıntı oluyor. Onun için mesela burada beş yüz yirmi dört myclub parasına seksen dört T L istiyor. Ben o zaman ne yaptım? seksen dört T L yatırmamak için iki top açılımı ol-, ediyor. üç top açılımı etmiyor. kırk T L'ye yatırdım. on altı, on altı, on altı T L, on altı T L iki tane top açılımı satın aldım. Teker teker satın aldım. Ve, eee, geriye de altı T L bakiye kaldı. Yani siz otuz dört liraya top açılımı yapabiliyorsunuz. iki adet Steam'den. Öyle bir sıkıntı var. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın.